Sırada uygulamamızı container almak var. Dockerize işlemiyle devam ediyoruz. Bunun için tabii ki bilgisayarınızda Docker Engine yüklü olmalı. Eğer Docker Desktop kullanıyorsanız hem Docker Engine hem de Eğer Docker Desktop kullanıyorsanız hem Docker Engine hem de Docker Compose zaten içinde geliyor. Yüklemelerimiz tamamsa projemizin kök dizininde bir Dockerfile oluşturalım. Burada gördüğünüz gibi. Bu dosya konteyner imajımızı oluşturmak için gereken tüm adımları tanımlıyor. Öncelikle Python üç nokta on bir nokta beş Slim imajıyla başlıyoruz. Ardından Work Directory'mizi belirliyoruz. Bağımlılıklarımızı yüklüyoruz. Ve uygulama dizinimizi kopyalayıp çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi burada A P I'mizin seksen bin portunu dış dünyaya açtık. Ve Uvicorn ile FastAPI sürücüsünü başlatıyoruz. Gerçek hayatta uygulamalar genellikle birden fazla konteynerden oluşuyor. Örneğin bir A P I, bir veri tabanı ve bir cache sunucusu gibi farklı servisleri içerebiliyor. Bizim örneğimizde şimdilik sadece A P I'miz var. Ama ileride MongoDB, PostgreSQL veya Ollama gibi bileşenler ekleyebiliriz. Bu yüzden Docker Compose kullanacağız. Compose birden fazla konteyneri tek bir yapılandırma dosyasıyla yönetmemizi sağlar. Burada chatbot servisimizi tanımladık. Build işlemi mevcut Dockerfile'dan yapılıyor. seksen bin portunu harici erişime açtık. Volümlerimizi belirledik. Ayrıca OpenAI A P I anahtarımızı bir .env dosyası üzerinden geçiriyoruz. Böylece uygulama çalışırken doğrudan bu ortam değişkenini kullanabiliyor ve hassas bilgiler Docker Compose YAML içinde açıkta kalmıyor. Docker Compose'u ayağa kaldırmak için isterseniz I D E'nizin terminalinde, isterseniz dosya dizininize girdiğiniz Docker Desktop terminalinizde docker compose up tire tire build komutunu çalıştırabilirsiniz. Bu işlem tamamlandığında artık uygulamanız konteyner içinde çalışıyor hale gelecek ve Docker Compose sayesinde ileride diğer servislerle birlikte kolayca yönetilebilir olacak. Konteynerler konusunda eklemek istediğim bir nokta daha var. Oluşturduğunuz imajınız ya da elinizde bir konteyneriniz varsa onu GitHub Packages'a yüklemeden ya da Ucanble Hub'a entegre etmeden önce bu konteyneri ya da imajı test etmemiz gerekiyor ki bize verdiğiniz Ucanble Hub'a entegre olacak imajınızın çalıştığından emin olalım. Bunun için benim elimde imajım var şu an. Bu imajın Bir container içinde çalışması için run komutuyla çalıştırıyorum. Eğer elinizde container'ınız varsa start komutuyla konteyneri başlatabilirsiniz. Burada başladı. Ee, seksen bin portuna yönlendirme yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi localhost seksen binde çalışıyor olacak. Evet, gördüğünüz gibi localhost seksen binde aynı zamanda FastAPI'nin Swagger arayüzü için docs yazarak bu sayfaya eriştik. Ve chat web upload P D F endpointlerini test edeceğiz. Upload P D F'e geliyorum, try diyorum. Herhangi bir P D F I D'si giriyorum. Dosya seçiyorum. Ve execute'u başlatıyorum. Burada Docker Desktop'tan loglarımızı izleyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi vektör veri tabanı başarıyla kaydedildi. Burada da aynı yanıtı aldık yine. Şimdi de chat endpoint'ini test etmek istiyorum. Buraya herhangi bir query girebilirim. Alakasız bir şey de yazılabilir. Az önce yüklediğim P D F'in I D'sini veriyorum. Yine loglarımızı izleyebiliriz. Cevabımız geldi. Evet, gördüğümüz gibi cevabımızı aldık. İmajımız istediğimiz şekilde çalışıyor. GitHub Packages'a ekleyebiliriz.